Taha, bu şimdi sana sorulur mu bilemedim ama en sevdiğin şarkısı diye sorsam tabii ki hepsi senin için ayrıdır ama sende anısı farklı olan belki bir şarkısı var.
Ee, anısından ziyade benim gerçekten çok hoşuma giden, yani kendime yakıştırdığım şarkılarından biri Nisan Yağmuru'nu çok seviyorum özellikle yani. En sevdiğim şarkısı o diyebilirim.
Sen de e, şarkılar söylüyorsun. Onun şarkıları söyleyeceksin herhalde. Çok da merak ediyor. Ben şahit oldum, çok güzel. Böyle belki içinden geçirse böyle mırıldanırsan bir nakaratını.
Yani şimdi <laughs> şimdi
Evet.
Yeni Nisan yağmurunda ıslanacağız. Ah, yine sensiz bulutlarla dertleşeceğiz. Bu şekilde.
Teşekkürler. Şehrimize hoş geldin. Ee, sonsuza kadar unutmayacağız. Sen de bize